Korunmayı nasıl yapacağız? Bunu ikiye ayıralım. Bir çalışmak zorunda olanlar var. Bir de dışarıya mahkum olmayan var. Yani hakikaten korunabilecek olan bir kesim var. İşte bize hekim olarak üzen bu. Yani evinde dur, yaklaşma, tedbirini al dediğimiz vakalar bunlar. Dolayısıyla eğer madem ki insandan insana bulaşıyor, farz edelim ki hepimiz bu enfeksiyonla karşılaşmışız. Hepimiz bunun taşıyıcısıyız. Karşımızdakini de bulaştırmayalım. Onda varsa ondan da bize bulaşmasın. Bu mesafe yaklaşık bir, bir buçuk metredir. Yani güvenli olarak bulmamız gereken mesafe. Hapşırıklar, öksürükler havaya damlacık yoluyla saçılıyor ve yanınızda bulunan kişi de bunu soluyor, alıyor. O halde işte ancak maske hastalarda kullanıyoruz. Maskeyi biz hasta insanlar dışarıya çıkacağı zaman, evindeyse, bir, yani birisiyle konuşacağı zaman, sağlık kuruluşuna gideceği zaman maskesini takmasını istiyoruz. Bu maske sağlam insanı korumaz. Bu maskede çünkü zaten on on beş dakika sonra bu maske özelliğini yavaş yavaş kaybediyor. Ve nemli bir ortam oluyor. Nemli ortam bizim için daha büyük risk oluşturuyor. Dolayısıyla sağlam insanlar lütfen dışarıda, hele açık alanda hareket ederken maskeyi hiç akıllarına getirmesinler. Ama sağlık çalışanı ise kendisini koruyacak, karşısındakini de koruyacak. Burada iddialı bir şey söyleyeyim. Sağlık çalışanları, emin olun, hastalığın şu anda en içinde olan insanlar. Yani olma ihtimali en yüksek olan insanlar. Bir hemşire hanım, bir teknisyen, laborant, hele bir doktor. Dolayısıyla biz aslında sağlık kuruluşlarına gelip yoğunluğu fuzuli şekilde oluşturmayın derken kendinizi koruyun diye söylüyoruz. Hani bize yaklaşmayın fazla. Biz kendimize dikkat ediyoruz diyoruz ama birçok hasta görüyor. Hastaneler, artısı pozitif olan vakalar var. Bunlar bulaşabiliyorlar. Bulaşacaklar. İşte böyle bulaşıyor. İlk zamanlarda yurt dışından gelenler dikkat etmediler. Onlar bulaştırdılar. Daha sonra onların bulaştırdıkları diğerine bulaştırıyor.
Ne kadar canımızdan olursa olsun, büyüklerimiz baş tacı, onlara özel hizmet verelim, odalarında onlara hizmet verelim. Maskemizi takalım, yemeğini getirelim. Bir müddet elini öpmeyelim onun. Bir müddet sakallarını sıvazlamayalım, yanaklarını öpmeyelim. Onlar şunu bilsinler ama, benim torunum ya da benim oğlum beni düşünüyor. Yani biz gençlerle alakalı fazla sıkıntı taşımıyoruz kronik hastalığı yoksa. Ama yaşlılar, çünkü hayati organlarının zaten yorulmuş vaziyette olan kronik hastalar, bunlar için büyük bir risk bu. Nitekim haberlerde yine izliyorsunuz, dünyanın her tarafında aynı istatistiki verilere ulaşıyoruz. Yani ne oluyor? Yaşlı insanlar risk altında. Bir orana göre yüzde on beş, on dört. Kronik hastalar keza yedi sekiz gibi. Ama dokuz yaş altında vaka olsa da hiçbir önemi yok. Bugüne kadar hiçbir ölüm vakası yok. Bu işte yapmamız gereken korunma izolasyondur. Dışarıya çıkmayacağız. Dışarıya çıkmadığımız sürece hastalığı almayacağız ve hastalığı almış isek onu birine bulaştırmayacağız. Hani bir söz var ya, herkes evinin önünü temizlese caddeler tertemiz olur. İşte aynen böyle. Herkes kendine dikkat ederse bu mikrobun üstesinden geliriz. Dünya olarak geliriz. Bunun mücadelesini hep beraber yapmamız lazım. Yapıyoruz ama söz dinleyerek yapmamız lazım. İnadını olarak değil. Yani yaşlıdır, evinde dursun. Bir genç onun ilacını gitsin hekimine yazdırsın. Hastadır, arasın yüz seksen dört numarayı, klinik tablosunu söylesin. Gerekiyorsa hastaneden sağlık ekibi gelsin. Yani devletin imkanları güzel, yeterli mi? Yoruma açık olabilir ama en azından yeterli imkanlarından faydalanalım diyoruz. Yani biz yapmamız gerekeni yaparsak Allah'ın izniyle on beş gün, yirmi gün belli bir süre içerisinde kurallara uyarsak bu e, virüsün bulaşma zincirini kırarız ve artık vakalar giderek azalmaya başlar. Yoksa maalesef artış durumunda ve e, daha kötü günler olabilir. Dikkatli olmamız lazım. Hepimiz dikkat etmemiz lazım. Peki nasıl korunacağız dedik. Tamam, izolasyon önemli. Bu mikrop, bu virüs bize her halükarda elimizden bulaşacak. yüzde seksen. Yüzümüze doğru hapşırsa da yüzümüzden bulaşacak. Ağız, burun ve göz yoluyla bedene alınıyor. O halde bir yere temas ettiğimiz zaman, biz hekim olarak hastaya müdahale ettiğimiz zaman, siz bir alışverişten geldiğinizde ya da bir otobüsten, toplu taşımadan ya da bir araçtan kapı kolunu açtığınızda ya da tut- tutacaklara tutunduğunuzda elinizi yüzünüze sürmeyeceksiniz. Gayri ihtiyari gözünüze sürmeyeceksiniz. Burnunuza götürmeyeceksiniz. Elleriniz kirli muamelesi yapacak ve yaklaşık yirmi yirmi beş saniye kadar bileklerle beraber sabunla ve bütün bölgesi sabunlanmak suretiyle suyun altında yıkayarak elimizi temizleyeceğiz. Unutmayın, kimsenin eli temiz değil. Kendi elimiz temiz olmadığı gibi karşımızdakinin eli de temiz değil. O halde önce el temizliği yapıyoruz. Yüzümüzü yıkayabiliriz fırsat buldukça. Burnumuzu abdest alır gibi sümkürüp temizleyebiliriz fırsat buldukça. Gözlüklerimiz, gözlük kullananlar var. Ben de gözlük kullanıyorum. En azından her gün bir kere veya ihtiyaç olur daha sıklıkla onu da sabunlu suyla yıkamamız lazım. Ve çalışma kıyafetlerimizle eve gittiğimizde onları artık daha farklı yerlere asmamız lazım. O gardırobun veya o e, vestiyerin o kısmını bu kullanılan malzemelerimize ayırmamız lazım. Gerekliyse onları açık alana bırakıp, balkon olabilir, kapının önü olabilir, en azından dört beş saat beklemelerini sağlamak lazım. Yani onları tekrar kullanacağız çünkü sonuçta biz. Ya da imkanınız varsa ve gayet de e, temaslı olacağını düşünüyorsanız onları yıkayacaksınız. altmış ila doksan veya yüz fark etmiyor. Yıkayacaksınız. Deterjanlı olduktan sonra bu dezenfeksiyon inşallah sağlanacak. Kolonya, elimizi yıkamaya fırsat bulamadık. Elin, cebimizde kolonya var. Yahut da alkol bazlı dezenfektan var. İşte o zaman onları kullanabiliriz. İçimiz rahat etsin. Bakın bu savaşın en önemli unsuru aynı zamanda ruh halimizi, moralimizi yüksek tutmaktır. Yani bugün herhangi bir kişi hiç alakası yokken bile sende şu virüs var desek emin olun onun vücut direnci tamamıyla biter. Dolayısıyla ümidimizi kaybetmeden, gücümüzü eksiltmeden, moralimizi yüksek tutarak ve illa da temizlik, illa da temizlik diyoruz. Mümkün olduğu kadar buna dikkat ediyoruz bulaşmayla alakalı.